Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Burası Güneşli Okul. Okulumuzun adı bu. Öğretmenimiz var. Hı? Bak tahtaya da bir şeyler çizmiş bizim için, sorular. Temizleyelim. Yenisini yapalım. Oo, formüller. Al sen zeka küpüyle oyna biraz. Ne tatlılar değil mi? Telefonları var. Okulda telefonla oynanmaz arkadaşlar. Tabletle de sadece ders çalışılır. Al kitap oku sen. He? Bak. Burada bir zar var. Burada ne var? Cetvel. Bu okulumuz çok güzel arkadaşlar ve çok eğlenceli. Burası okula bir aile, annemiz babamız geldiği zaman oturduğu yer. Aa, burası kitap, kütüphane. Tamam, ben yanlış anlamışım. Burası bekleme salonu sandım. Gel. Araştırmalarınızı buradan yapıyorsunuz. Ödevlerinizi burada yapıyorsunuz. Tamam mı? Bak buradan ödevlerini yap. Bu kitapları da oku. Kitap okumazsanız zekanız gelişmez. Sen de oku, boş durma. Okulumuzu gezmeye devam edelim. Orası kütüphaneydi. Bura nere? Hmm, burası okulun girişi. Bak burada herkesin kıyafetleri var. Gel. Hangisi senin dolabın acaba? Bilmiyorum, bu bunun dolabı mıydı? Bir tanesinde de mektup var. Keşke açıp okuyabilsek. Al sana kulaklık. Kulaklığı da takacağım arkadaşlarına. <laughs> Müzik dinlesin. Geri koyalım. Bu kimin mektubuysa ayıp olur, okumayalım. Aa, şapkaya bakın. Ne kadar güzel. Birinin de sandviçi var. Ye hadi ye, çaktırma. Burası tuvalet. Çişi olan var mı? Senin kesin çişin vardır. Kitabı bırak elinden. Keşke çişini yap. Bitince haber ver. Ay, etrafı ıslattın be. Çok kötü. Ellerine sabun. Sabunla sabunla. Yine ıslattı. Arkadaşlar her işlem yaptığında ıslatıyor bu kız. Daha çok küçük olduğu için herhalde. Gel ben seni şeye götüreyim, gel. Ee, yemekhaneye. O da vardı burada bir yerde. İşte burası. Nerede o kız? O küçük kız. Gel. Senin karnın acıkmıştır. Ben sana şimdi bir yemek vereyim. Bir kek. Ye hadi. Yedi. Başka bu ne? Bu da pasta. Hep pasta yenmez. Çorba var bak şurada. Al. Noodle'mış. Al noodle ye.
Buradan alabiliyor muyuz? Bakayım. Aa, kaplumbağa oyuncak. Lütfen bana ver. Al. Sana oyuncak vereyim tatlış. Çok şirin bir oyuncak. Sen de yeşil bir çorba iç. Brokoli bence bu. Bu da makarna mı? Evet, bol soslu bir makarna. Şimdi hasta olanlar da buraya. Hasta olan var mı? Bence şu çocuk hastaymış. Bu çocuk meğerse hastaymış arkadaşlar. Ben onun hasta olduğuna karar verdim şu anda. O kitabı bırakır mısın elinden? Şurada dursun kitap. Ateşini ölçmem lazım. Ölçemiyor muyum? Ateşini ölçelim, ilaç verelim. Eline alıyor ilacı. Bunda ne var? Heh, kafası acımış meğerse. <laughs> Just bir iğne. Bu ne yahu? Bilemedim. Aa, kilosuna bakalım madem öyle. Kaç kilosun? Bakayım. yirmi kiloymuş arkadaşlar. Azıcıkmış. Geçmiş olsun sana. Bıraksana elindeki şırıngayla mı gideceğiz? İlacı da bırak. Başka hasta olanlar da kullanacak onları. Tamam, hadi gidiyoruz. Burası neresi? Resim dersimiz burası da. Arkadaşlar burada resim derslerini yapıyoruz. Yaratıcılık dersi burası. Bakayım. E, boya yapamıyor muyum ben? Şuradaki meyvelere bakıp meyvelerin aynısını yapamayacağım mı? Ama olmaz. Yapmam lazımdı. Tüh. Bu çocuklar burada bunları inşa etmezse nasıl olacak? Bunları tak tuk inşa etmezse, böyle böyle kesmezse. He? İşte bak. Böyle ahşaptan eşyalar yapabilmek lazım. Dur. Tamam, anladım ben. Bir dakika, fırça. He? Bak, aynısını yaptım arkadaşlar, gördünüz mü? Buradaki başka bir şey koyamıyor muyuz? Mesela bunu koysam yapabilir miyim aynısını yine? Evet. Gördünüz mü? Şunu koyayım. Ya işte öyle becerikliyim arkadaşlar. Palet koyayım, renkli bir boya paleti. Ya çok eğlenceli. <laughs> Ev yaptım, gördünüz mü? Şunları da şuraya dizeyim. Bunlar bizim yaptığımız oyuncaklar. Ya çok eğlenceli. Burada ne var? Oo, burada konser mi veriyorlar? Etkinlik gösteri yeri burası. Bir dakika.
Konuşma yapmak ister misin? Mezuniyet. Al sana diploma. İyi, al sana diplomanı. Daha çok küçük diplomanın ne olduğunu bilmiyor bence. Ödül al. Onu da almıyor. Arkadaşlar çok komik bu kız. Bu da her şeyi alıyor. Sen gel izle o zaman. Sen izleyici ol. Anlaştık. Perdeler kapanmıyor mu? Kapanmıyor, yok. Tamam, okulumuzu gezmeye devam ediyoruz. <gasps> Burası park. Çocuklar parka bayılır. Tavuk var. Tavuk var. Hadi evine git. Okul otobüsün geldi çünkü. Şurada basket oynayamaz mısın sen? Bak bir dakika. Gel. Sen de gel. Gelin bakalım. Hı? Ah. Sen de al. Hadi karşılıklı bir tenis oynayın. Oynamaz mısınız? Sen basket oyna. Gözlüğünü bırak kırılmasın. At bakayım şuraya basket. Ben mi alıp atayım illa? Ben de atamıyorum, atılmıyor. At. Atılmıyor arkadaşlar. Bence hadi siz artık evinize. Okul bitti hadi. Çağırayım şuraya onları. <laughs> Başka çocuklar geliyor. Hadi minnoşlarım okula. Seninki gelmemiş daha, otur sen. Sen de otur bekle bakalım. Tavukçum nasılsın? Çiçekleri yeme, tamam mı? Bu da senin servisin. Hadi git güle güle. <laughs> Zıplıyor dokununca. Gelmedi onun servisi. Ancak geldi ya. Bir saat zavallı çocukcağız. Bütün çocukları evlerine gönderdim. Bura nere? Oo, deney yeri. Bakalım burada ne deneyler yapıyorsunuz böyle. Şarj diyor. He, pil takınca pervane dönüyor. Buna da pil lazım. Bunlar pille çalışıyor arkadaşlar. Burada da bir iskelet var. Ne yapıyor? Spor yapıyor. Çok tatlı. Ee, bu da pille çalışıyor.
He, bir tane de şey lazım ona, şu. Dişli. Dönüyorlar, gördünüz mü? Bu da geri dönüşüm şeysiymiş. Şunu ne? Şunu ekeceğiz. Ektik. Sula diyor. Sulayalım dur. Büyüdü. Büyüdü, çiçek oldu. Heh, dur, geri dönüşümü aldık. Aa, çiçek yaptı bizim için. Bir tane daha çöp alalım. Oyuncak yaptı plastikten. Arkadaşlar kullanış, kullanılmış plastikler, camlar, metaller çöp değildir. Onlar geri dönüştürülebilirler. Bakalım muzdan ne olacak? Çiçek bir tane daha. Ay çok güzelmiş çiçekler de. Tamam tamam. Burada bir şeyler var. İnceleyemiyor muyum bunu? Şunu incelemeyi çok isterdim ya. Bu ne rengi? Buraya bir çocuk çağıralım da bakalım bir dakika. Üstüne sıkıyorum, bir şey olmuyor. Ne olduğunu bilemedim arkadaşlar. Dur, kıyafet giydireyim. Belki onu boyuyordur. Bilemedim ya. Şunu şuna döküyoruz. He, tamam tamam anladım. Ay bilemedim. İçer misin bunu? Neyse içme, belki zehirlenirsin. Biraz da yeşil sıvı. Karma karışık bir şey yaptık. İncelesek iyi olurdu ya. Çok merak ediyorum. İçinde neler var? Bu şapkayı takmadan da deney yapılmaz, aklında bulunsun. Aa, robot hareket ediyor. Dur şuna pil takalım. Pil neredeydi? Gel. Şuna takacağız pili. Lamba var ya şurada. Bak yandı pil takınca. He, bunu bundan damlatacağız. Bu ne? Bir tane de bundan. Sen dur. Arkadaşlar yanardağ oldu. Dur önce şu. Of, patlıyor resmen. Tehlikeliymiş biraz. Söndürürüz biz de. Ah. Anlatıyor bak burada nasıl olduğunu.
Aa, saçının rengi mi değişti yoksa? Bir dakika. Evet. Anladım. Bu da rengini geri çıkartıyor. Eski haline getiriyor. Tamam tamam. Şimdi anladım. <laughs> Yeşil kafa olsun. Çim kafa. <laughs> Tamam, şimdi anladım. Çimen kafa oldu. Al. Oynasana. Tamam, bunların hepsini gördük biz. Hepsini öğrendik. Çıkalım, devam edelim. Burası da kütüphane, burası da okul. Hepsini gezmişiz arkadaşlar. Ben bu yeni oyunu çok beğendim ya. Çok eğlenceli. Bu kimin çantası? İçine koyamıyor muyum telefonunuzu? Burada bir makas var. Bu kızın saçları ne şeker değil mi? Öğretmenin yerine oturdu. Dur. Çizemiyor muyuz onu? Aha, duyuru yapıyorlar. Zil çaldı arkadaşlar. Herkes teneffüse. Parkta, bahçede koşabilirsiniz. Tuvalete gelenler de buraya. Buradan da su içebilirsiniz. Bu ne? Burası da müdürün odası arkadaşlar. Müdür ne içiyor? Al çay kahve iç müdür. Öğretmenler şikayet ediyor çocukları. Yaramazlık yapıyorlar. Sakın yapmasınlar. Uyarın onları. Yapmayın, tamam mı arkadaşlar? Hani bilgisayarında çalış hadi. Aa, bir çay daha. Okuldaki çocuklarda bir sürü şey var. Resmi var. Buradan. Burada da bir yangın tüpü var. Bu da danışman abla. Bu da bu sürekli telefonla konuşuyor. Ödev yazdırıyoruz buradan arkadaşlar. Bir sürü ödev.
Şu çantayı da dolaba koyalım. Koyulmuyor. Neyse. Su açık kalmış. Ne kadar kötü bir şey. Hadi herkes derse. Derslerinize zil çaldı. Ders başladı. Arkadaşlar ben bu oyunu çok beğendim. Eğer siz de benim gibi beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup... Ay çöp var. Videoma da bir yorum, videomu lütfen kanalıma abone olup videolarıma da beğeni atın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.